İki deplasmandan sonra içeride oynayacağız Galatasaray maçı. İki deplasman maçında beraberlikle döndük. Fakat gene istediğimiz puanları alamadık. Galip de gelebilirdik. Fakat şimdi içeride bir Galatasaray maçımız var. Seyircimizin desteği de olacak görüyorum. Herhalde full tribünlere oynayacağız. Ama tabii ki bizim için en önemli şeylerden bir tanesi 3 tane oyuncumuz yok. Önemli oyuncularımız yok. Ama onların yerine oynatacağımız oyuncular var. İnşallah ligin en formda takımına karşı oynayacağız. Lider takıma karşı oynayacağız. Ama iç sahada biz de iyi oynuyoruz. Dediğim gibi seyircimizin desteğiyle galip gelmek isteyeceğiz. Uğraşacağız. İnşallah istediğimiz oyunla beraber. Benim de 100. maçıma çıkacağım. Bir galibiyet hediye etmiş oluruz taraftarımıza. Dediğim gibi biz de şu anda eksiklerimize rağmen transfer de yapamayacağız büyük bir ihtimalle. Onlar önümüzü görmek adına bu maçlardan alacağımız puan bizim için iyi olacak. Zor, her maç zor. Ligde bundan sonra uzun bir maraton ama inşallah buradan güzel bir galibiyetle ayrılırsak bizim için çok iyi olacak. Genel itibarıyla büyük takımlara karşı oynadığımız maçlarda geçen sene de bu sene de galip geliyoruz. Onun verdiği biraz şey olabilir tabii ki. Her maçın ama kendine göre ayrı bir özelliği var. Bu maçın senaryosu farklı olacak. Kazanmak isteyeceğiz ama eksiklerimiz var. Eksiklerimiz bizim için çok önemli. Bizim için bir oyuncu bile önemli ama 3 tane oyuncumuz yok. İnşallah onların yokluğunu aratmayacak yerine gelen oyuncularımız. Onlara da bir şans geldi. Transfer kapalı bir takımdan oyuncu göndermek zaten zor ama burada kulübün şartları da çok önemli. Transfer şartları. Her oyuncunun bir değeri var. Değerini bulursa kulübümüz, yönetimimiz ona karar verebilirler. Zaten elimizde şu an oyuncular var. Sezon başında yaptığımız transferlere ama devresi zaten transfer yapmak zor. Biz böyle gideceğiz gibi görünüyor. Oyuncularımızı da elimizde tutabildiğimiz kadar tutmaya çalışacağız. Ama oyuncular da gitmiyor. Sadece transfer bizim işimiz değil. Oyuncular da gitmek istiyor. Talipleri var. Daha farklı yerlerde oynamak istiyorlar. Onları tutmak zor. Burada memnun olmayan oyuncu da kalmaktansa göndermek, kulüp menfaatleri bizim için önemli.